Fuat Süreyya Oral, 1934 yılında Velid Ebu Ziya'yı ziyaret edip gazeteci olmaya karar verdiğini söyleyerek kendisine basın tarihiyle ilgili kaynak önermesini rica ettiğinde aldığı yanıt oldukça manidardır. Ne tarihi? Bu mesleğin bir tarihi yoktur. Olacaksan bunun için gazeteci ol. Belgeler üzerinden yazılan basın tarihi alanını sözlü tarih çalışmaları ile zenginleştirmeyi amaçlayan İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü tarafından yürütülen Türkiye Sözlü Basın Tarihi Araştırma Projesi'nin ürünü olan 3 ciltlik Türkiye Sözlü Basın Tarihi, birbirinden değerli gazetecilerle yapılmış görüşmelerden oluşuyor. Sadece gazetecilik mesleğine değil, Türkiye tarihine ışık tutan, basın tarihi araştırmacıları ve Türkiye'nin dününü anlamak isteyen tüm okurlar için. Türkiye Sözlü Basın Tarihi, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda.